Neftçi maça başlayacak. İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Neftçi'nin vuruşuyla başarılar Kara Kartal. Semih ve çizgide Rozier. Muleka'nın ceza alanına koşusu var. Yüksek top, Muleka atak yaptı. Kaleci alıyor topu Brkic. Ivan Brkic. Şimdi ters tarafa dönüyor Rozier. Solda boşluk, Rebic kontrolü. Muleka içeride. Semih de ceza alanına koştu. Orta geliyor. Semih'e ulaşmadı. Tamaş dönen top, Jetson vurdu. İsabetli olmadı. Jetson Fernandes ligde de VavaCars Fatih Karagümrük önünde mükemmel bir gol imza atmıştı. Yine uzaktan bir şut denedi, başarılı olamadı. Sağ kanatta boşluk var. Semih topla buluştu. Bir ara top, çok iyi pas Semih'ten. Karşı karşıya Muleka atamadı bu golü. Kaleci Brkic çok iyi fırsat. Semih'ten mükemmel bir ara pas. Koşuyu gösterdi. Muleka onun vuruşunda Brkic topu kornere çeviriyor. Derinlemesine pas Olanare. Olanare çekti topu. Pası aktardı. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Mahmudov. Neftçi 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. 36. dakika. Mahmudov golü attı. Sağda boş alan. Orada hareketlenen Rozier. Sayef karşılıyor Rozier. Rozier. Rozier orta. Boşta kaldı. Semih aldı vurdu. Top yan ağlarda kaldı. Semih'in şutu yan ağlarda. Sayef yaptı ortayı. Bir kafa. Son anda Mert. Büyük tehlike atlattık. Tekrar Sayef. Bir orta daha. Top dışarı çıkıyor. Matias kafayı vurdu orada. Çok büyük tehlike yaşadı kalemiz. Masuaku. Çizgiye doğru yöneldi. Çalımı attı. Pası verdi. Aboubakar gol! Aboubakar yine yaptı yapacağını. Onun adı Vincent Aboubakar. Her türlü golü atar. İşte gol Aboubakar. Beşiktaş 1, Neftçi 1.
Rozier bir orta içeri. Kaleci Brkic boşta kaldı. Gol pozisyonu son anda savunma çıkartıyor. Çok net bir pozisyon. Orada Onur koştu. Savunma kapandı ve tehlike uzaklaştırıldı. Rozier. Onur yan tarafında, Rozier sert vurdu, Brkic kurtardı. Korner. Hacı Ahmetoviç. Sağ kanat atak yönü. Rozier orta. Muleka yerde kaldı. Çalımı attı. İkinci hareket. Çaprazda vurdu, golü attı. Şapkadan tavşan çıkarttı. Bravo Muleka'ya. Beşiktaş skoru 2-1 yaptı. Yoktan var ediyor adeta pozisyonu. Düşe kalka golü atıyor. Muleka. 71. dakika. Atak devam edecek. 3 oyuncuyla kapattık. Yerden bir vuruş kaleci Mert'te. Jetson yine sağ taraftaki boşluğa pasını gönderdi. Salih içeri. Aboubakar vurdu. Kalecide kalıyor Brkic. Onur geriye doğru bıraktı. Ve maç sona eriyor. Beşiktaş tur atlıyor. Bravo Kara Kartal. Beşiktaş 2-1 kazanıyor.